Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ben video dışında topu yükselttim. Max seviye yaptım. Bu topu da yükselttim. Bu da max. Ve okçu kulesini de yükselttim max. <clears throat> Ee, şeye bastım. Şu altın deposuna bastım. Ve gördüğünüz gibi şunları, bunlar açılacak bina mıymış? Bakalım şuradan hemen. Kaynaklar. Orada heh, bunları yapmamışız. Hemen hallolsun o da. Buna da level basmıştım sanırım. Aynen. Şurada laboratuvar var. Bunu da halledelim. <coughs> Okey. <coughs> Video like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Devam edelim. <coughs> Sonra başka bir şey var mı? Şuradan yok, başka bir şey yok. Ordu eğitelim. Şöyle dev açıktı zaten. Ya da değil miydi? Hatırlamıyorum pek. Oo, bir saniye, şimdi on barbar fazla. Dev koyalım. Bir saniye. Hızlı eğitim desek. <clears throat> Büyü yok zaten. Neyse tamam. Buna ne kadar istiyor? yirmi beş bin. Depo yirmi iki bin kapasitesi var. Buradan level basamıyoruz. Yükseltemiyoruz. Şuradan biri saldırmış. Fullemiş. Evet. Normal. <coughs> Şöyle yapsam daha iyi olacak sanki. Heh. Havan işte dursun. Hatta şunu da çekelim. Top şurada. Şunu şöyle alalım. Tamam. Okçu kulesini de içe çekelim. Şöyle. Tamam. Yani iyi gibi duruyor. Bir de şurada <clears throat> şey var. Hazine var. Şurada burada da varmış. Alalım onları. <clears throat> Şunları da hemen şey yapalım, kaldıralım da. Yani birazını kaldıralım. Para yeter mi bilmiyorum ona da ama. Deneyelim biraz. Şu mantarı da alalım hemen.
Evet, onu da aldık. Çalı var, onu alalım hemen. Çalı da bitti. Para da azaldı bayağı. İksir. Pardon. Tamamdır. Bu ne? Tüm yükseltmeler tamamlandı diyor. O ne ya? Neyse, çok önemli bir şey değildir herhalde. Sonra buradan o sekiz bin aldım ben. Ben aldım. Bunu yükseltirim. Şimdi parayı da bir yere harcamam lazım aslında. O da var. Çünkü savaşa gireceğim. Orada para şey olacak. Neyse ya. Çok da önemli değil. beş diyor. Nasıl yapsam bilemedim. Üçlerim aslında ya. Zaten çok da ganimete gerek yok. Birazcık kupa kasalım. Böyle deyip kaybetmem peki. Şöyle saldım hepsini ya. Barbarları şuraya göndersem gider mi o? Gitmedi. <clears throat> Şurada da top varmış. Görmedim. Görseydim direkt barbarları ona atardım ya. Alırdı belki barbarlar ama bilmiyorum. Şu savunmaları indirsinler. Hadi alırsınız. Zaten başka da bir şey yok. Bir şu top var. <clears throat> Onu da alır bizim devler. Şöyle bakalım. Aynen dört, dört dev var ya, alırlar. Aynen şurayı temizlesinler. Videoyu tekrar açarım ben. Evet arkadaşlar, yirmi saniye kaldı. Ama büyük ihtimalle yetişmeyecek zaten. on dört saniye kaldı. Bu arada arkadaşlar geçen attığım video, yani Clash of Clans videosu, bir önceki video on beş saatte kırk izlenme almış. Normalde iki üç günde falan kırk izlenme oluyordu. on beş saatte kırk izlenme olmuş. Bu çok sevindirdi beni. O yüzden hemen ikincisini çekmeye karar verdim. <coughs> Şimdi ordu kampı bitmiş. Yükseltsem on beş diyor. Yükseltmeyeyim. Bu ne zamana bitiyor? Bir saate bitiyor. O zaman Şuradan eğitelim biraz. Barbar basalım ya. Yetişmedi az önce ya. yirmide yeter ya herhalde. Fazla mı oldu ki? iki, üç, dört, beşini salsak. Bir tane daha alsak. Üstüne de barbar koysak. Ha, yetmiyor. Tamam. <clears throat> Tam böyle ayarında o zaman. Şimdi o değil. Ordu diyelim. Bir saniye, bir aksilik oldu hemen. Ee, şimdi. Ordu desek. yedi de var. yirmi barbar var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yirmi barbar. Tamam, bence çok iyi. <coughs> Tamam, şimdi yirmi bin iksir istiyorsun. Yetmiyor. Klan kalesi. Klanın birine katılalım. Sonra yeni klan açarız bunda da. Şöyle seviyesi yüksek olan biri yok mu? Hmm. Şimdi beş var. iki, altı. altı Mayıs. altı Mayıs. Ee, sonra yok gibi ama. Aa, on seviye. Çok iyi. Ben katılırım buna. Kaç kişi aktif? üç kişi aktifmiş. Şöyle bir Allah'ın selamını verelim. Fatih hemen şey yaptı. <clears throat> Nasılsınız diyelim bakalım be. Yeni hesap açtım. O yüzden böyle bir tık bot gibi görünüyorum ama inşallah atmazsınız ya. <coughs> Bunun yerini bir ziyaret edelim mi? Şuradan Fatih, bir saniye. Kuşatma makinesi atacağım demiş ama kime? <clears throat> Fatih bu herhalde. <coughs> Pardon. Oo, güzelmiş yeri. Okey, bana dememiş.
Şu destek isteyeceğim de. Şuradan çıkalım hemen. Yalnız adam da iyi kupa kasmış ha. Destek isteyelim de. Bunu çıkartalım. <clears throat> İstediğini atsın. İstediğini atsın ya. Ben her şeye namerdim. Daha hiç klan kalesini yükseltmedik ya. Dur o kalsın bakalım. <clears throat> Yükselt. Bunu yükseltmem lazım benim ya. O attı bir şey. Ay çok iyi çok iyi çok iyi. <clears throat> YouTube kanalımı da söyleyeyim. <clears throat> Evet, şimdi desteği aldık. Kale dolu diyor. İki tane domuz binicisi var. <clears throat> Sonra şu işçinin biri boş. Boşta durmasın. Tamam. Sonra şu belediye binasını bir dört yapayım. Şey yapacağım, düzen çekeceğim. Duvarları, ha duvar demişken yirmi bin. Çok istiyorsun be. Taş olacak duvarlar. Çok istiyorsun. Hazinede otuz yedi var. Neyse kalsın şimdilik duvarlar ya. Şöyle bir savaş yapalım.
Aslında bir saniye. Çok mantıksız bir şey yaptım. Şimdi altın deposu dolu. Ya ben bunu yükseltmek istesem de yükseltemem ki zaten. Şey var. Şunlar çalışıyor. <clears throat> beş saniye bitirmek bitir diyor ama bitirmeyeceğim. Şimdi nasıl yapabiliriz? Full iksir olan bir yere dalalım o zaman. Geçelim bunu. dört bin az be. Şöyle on bin falan olan yok mu hiç? Oo bak yedi bin. yedi bin. <clears throat> Güzel. Geçsek mi ki? otuz kupa da diyor, güzel ya. Desteği pek kullanmayı düşünmüyorum. Saldım hepsini oradan. Şöyle barbarları nereye bırakabilirim? Şuraya bıraksam hı, olmaz. <clears throat> Desteği burada kullanmayacağım ya. Burayı net üçleriz. Şu ok, okçuyu da öldürsün devler de. Şuradan barbarlara salacağım. Tamam. <clears throat> Halleder barbarlar zaten orayı. Şimdi depo maxlandı. Sağda solda bir şey yoktu değil mi ya? Aynen. <clears throat> Tamamdır. Zaten bitti sayılır. Bizim devler de alır burayı hemen. Barbarlar falan da aldı direkt belediyeye zaten. Tamam, net üçledik burayı ya. Zaten süre de yeter. Ezer. Yeni şey geldi, onu hemen alırız şeyden. Maç bitsin. Güzel elmas verebilir o. Tamamdır. Şuraya gelsinler desteğe. Desteği bence kullanmamakla iyi ettiğimi düşünüyorum. Şöyle zaten abo abo. Ohoho, bütün barbarlar gidiyordu sonda. <clears throat> Tamamdır. Çok iyi. Şimdi şu şey bir gitsin de. Şuna bakalım hemen. Klana bir şey yazmışlar. Bakalım.
Şimdi adam neden klana gelmiş? Neden çıkmış? Anlamadım. Biraz garip. Ama bilmiyorum. Şimdi sekiz bin iksirimiz var. Nasıl değerlendirebiliriz? Havana zaten basamıyoruz. dörtte olacak o. Tamam, o zaman yavaştan dörde geçsek iyi olacak. Bu ne zaman bitiyor? kırk altı dakika. Neyse o zaman bu bitsin. Ben hemen buradan devam edeyim. Yani altın deposu ve şu şey de biter zaten o zamana. Ordu kampı. O da bitsin ve altın deposu da bitsin. O zaman görüşürüz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu iki seviye oldu. Bu, bu da dört seviye oldu. Aynen. Onun da seviyesini yükseltmiştik. Evet. Klanda bayağı bir şey oluyor gibi ama. Hmm, neyse. Ee, benim de klan açmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de açayım öyle. Şimdi size bir eski hesabımı göstermek istiyorum. Şimdi nasıl yapıyoruz onu? Buradan çıkmamam lazım. Heh. Zelak iki yüz üç diye bir şey olmalı ama. Hangisiydi o? Buydu büyük ihtimalle. Lider benim. Aynen burada. Ama nerede? Yok, buralarda olamaz. Heh, heh, bu bu. Şöyle bir yerde. Ama işte bu hesaba bağlanamıyorum. Ya çok da iyi bir yer değil, evet biliyorum. Yani dokuzdan kalma belediye şeyi var. Ne belediyesi? Duvarlar falan var. Evet böyle işte. Koruyucu falan var. Koruyucu muydu? Aynen. Yani savunmalar falan şu dokuzdan kalma. Yanlış hatırlamıyorsam. dokuzdan kalma on bir seviye belediye binası. Yani pek iyi değildi aslında. Neyse. Çok da önemli değil. Şimdi ne yapacağız? Yetiyor mu acaba para? yirmi sekiz bin, yirmi beş bin yetiyor, okey. Çok iyi. Şuradan hazineden alsak şeyi. Tamamdır. Buna bassak. Sonra buna da level atlatsak bence çok iyi olur.
Kaç dev oluyor toplam? sekiz, dokuz dev oluyor toplam. dokuz dev, gerisi de yirmi barbar zaten yetiyor. Tamam. Bu ne? Başkent altıda açılıyor. <clears throat> O zaman şimdi ne yapalım? Görevler diyor. Onu yapamam. Bunu da yapamam. O da kalsın biraz. Mücadele atalım mı bir ya? <coughs> Attım ama direkt teklerler herhalde. Öyle düşünüyorum. Şimdi kışlaya da basacağım da şimdilik gerek yok diye düşünüyorum ya. Şu da hallolsun hemen. Evet arkadaşlar, buraya kadarmış. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.